Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır Mehmet'le beraber video çekmiyorduk değil mi kanki?
Evet arkadaşlar.
Aynen. Bayağıdır video çekmiyorduk. Mehmet de zaten çalışıyor. Güvenliksin kanki. Tekirdağ AVM'de, Tekirdağ'da.
Fazla söylemiyorum yerleri şeyleri.
Aynen olsun, sıkıntı değil.
Mekanı.
<laughs> Orada çalıştığı için pek fazla görüşemiyoruz ama siz zaten videonun arkasını bilmiyorsunuz. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Aramızda da bir şey yok yani arkadaşlar, sıkıntı değil. Şimdi Mehmet'in kümese geldik. Lan basma lan.
Ah!
Video çekiyorum. <laughs> Neyse, video çekiyorum. Arkadaşlar burası yol kenarı. Bir de çok fazla rüzgar var. Kusura bakmayın, videomuza başlıyoruz. Evet kanki, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi arkadaş, ne yapayım işte. Çekeceğiz videoyu, birazdan gideceğim işe.
Aynen değil mi? Ben de bakalım akşamları biliyorsun deri soyuyoruz.
Akşamlara gidiyorum artık.
Aynen akşamları gidiyoruz. Çalışıyoruz, bir şey yapıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, Mehmet'in kümese geldik. Şimdi Mehmet ben anlatacağım.
Evet, hoş geldin.
Zaten her gün buradayım. <laughs> Neyse kanka, yumurta tavuklarım var. Biraz azaldı. Köpeklerden dolayı biraz sıkıntı oldu.
Biraz daha değil, bayağı azaldı.
Bayağı azaldı köpekler. Ama aynen onları da verdin sanırsam, ikisini de verdin.
Özellikle kendi köpeklerim. Aynen.
Aynen ikisi de gitti. Olsun, sıkıntı değil ama yeni bir tane masti var orada. Aynen bir de bana da dün akşam saldırdı. Yavru köpekler içeride bağırıyor. Onları da açmadık arkadaşlar. Mehmet yalnız maviciler çok güzel. Bak bak, aman sakın bir şey yapmasın da. Yok inşallah bir şey yapmaz.
O ötmeye de başladı bu bizim güzel mavi. Sarı kırmızı olan.
Allah Allah. İyi güzel. Onun rengi zaten efsane efsane bir rengi var. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzun olmayacak video. Aşırı rüzgar var. Mehmet de işe gidecek. Şöyle küçükten kanka içeride çok güzel senin cüce koşinlerin var. Onları bir arkadaşlarımıza gösterelim. Light Brahmaları gösterelim. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Evet arkadaşlar, Mehmet'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Geçen de sultanlarım vardı. Ne güzel ama onlar da ne oldu onlara?
Sultan vallahi gene yalan söyleyeyim, boğulmuş. Ben de çuvala koyduk.
Ha, bu oldu değil mi?
Ben o zaman şeye gidecektim.
Aynen.
Bizim misafirler geldi.
Aynen öyle.
Mecburen oradan ben misafir yanına gittim. Bizim Özgür kardeşimiz de hayvanları getireyim derken biraz fazla oyalandığı için iki tane içinde boğulmuş.
Aynen. Aynen öyle. Doğru doğru. Olsun, sıkıntı yok.
Vallahi ikisi de pamuk yazık oldu.
Bu da herhalde horoz galiba ama aynen bu horozdur.
O horoz horoz.
İnşallah tekrardan üretirsin. Ya ben de alacağım biliyorsun.
İnşallah.
Sen İbo'nun tavuk çiftliğinden aldın herhalde bunları.
Aynen aynen.
Onun da reklamını yapalım bu arada.
Aynen.
İbo'yu da severiz. İbo da iyi bir kardeşimizdir. Yani böyle güzel. Yalnız bunlar hoşuma gitti yani. Gerçekten güzel cüce koşinler.
Güzel ya.
Kaç aylık oldu? 4 aylık oldu mu?
Olmuştur be.
Olmamış mıdır?
Vallahi 2 ay bank oldu, 2,5 falan aynı.
Vay. Oğlum benimkisi 5-6 aylık oldu, hayvan hala küçük. Bunlardan da küçük. Gerçi yok bu kadardır da.
Aga bunları ben full kapattım. Evde bak besledim için böyle oldu.
He, doğrudur.
İşte bunlar da şey Avustralyalı. Bunlar deniz değil mi arkadaş?
Astrolop aynen.
Bak deniz diye düşünüyorum bunlar.
Hangileri? Ha bizim yumurtalardan mı çıktı yoksa?
Şurada nerede bir tane daha var. Bu küçük eniştenin benim o bir tane şey vardı ya.
He.
Onun yavrusu.
Aynen doğru. Doğru doğru. Ya şu tavuk var ya, öyle bir annelik yapıyor ki. Yani başka bir tavukta yok böyle bir içgüdü ya.
Vallahi ben bunu normalde almayacaktım. Ya bir değil mi?
Aynen yani hatırlıyorum. Ya küçük diye.
Ama şu anda çok memnunum bundan.
Yani Çok iyi ya.
Hayvan da Ne vuruyor ne şey yapıyor.
Abi başkasının civcivini koyun arkadaşlar.
Güzel yapıyorlar abi.
Gerçekten hepsine de bakıyor abi.
Bakıyor bak.
Şimdi bıldırcın vardı burada iki tane. Biraz rengi değişik kanka değil mi?
Aga bunlar Japon mu diyor ne de bunu da İbo'dan almıştım.
He. Evet, bıldırcın tavuk yumurtası yumurtlamış. <laughs> Neyse şaka yapıyoruz. Böyle bunlar iki tane erkek mi var burada?
İkisi de erkek arkadaşlar.
İkisi de erkek. Kanki valla az bıldırcınım var. Geçen de biliyorsun kaçmış bıldırcınlar herhalde. Kapı açık kalmış. O da sıkıntı değil. Ben biraz daha üreteyim. Onlardan sana 5-6 tane veririz.
Bunlar da Alman küllüsü diyorlar.
Bunlar da Alman küllüsü. Aynen güvercin de var.
Bir çift, diğeri de yavrusu. Öyle büyüdüler, yetişkinler.
Aynen doğru. İyi güzel. Bunlar da yaza doğru artık. Yani biz de güvercin uçuramıyoruz. Yaza doğru beraber de uçururuz.
Aynen. Ya ben bir de korkuyorum şimdi birkaç kere öyle kaybolduğu için hayvanlar.
Aynen. Birkaç sene kaçtı. Ben onları yakalayamadım ha.
Korkuyorum yani. Biliyorsun buralarda işte takipçilerden korkuyorum benim.
Değil mi?
Yükselecekler diye salamıyorum. Çünkü bakamadı falan gibisinden.
<laughs> Doğru. Bak hindi de şey olmuş ha, kendine gelmiş.
Kanka bu arama ne?
Biraz rahatsızdı arkadaşlar. Kendine geldi zaten, benimkilerle aynı. Az bir sıkıntısı vardı ama maşallah gene de büyük olmuş yani, büyümüş.
Beraber
Neyse Light Brahma'mızı gösterelim. Light Brahma kanka iki tane var.
Neredeyse sivri kadar olmuş.
Aa vallahi bayağı büyümüş. Ya zaten Light Brahmalar bayağı büyüyor.
Ya bunun tavuğu nerede ya?
Bunun tavuğu da yan tarafta galiba. Kazları vermedin. Ördek de var. La bizim ördekler biliyorsun kaçtı.
Aa o geri kaçtı değil mi?
Vallahi öbürü de kaçtı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Hayvan ya.
Bir de yabaniydi ya. Normal böyle böyle değildi. Bizimki buradan biliyorsun. Bir kalkıyordu. 10 tur atıyordu gidiyordu. Yani sıkıntıydı.
Diğeri de bu ateş.
Aa bak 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 burada evet çok diyorlar kanki. Diyor ki Ahmet abi Mehmet abiyle beraber kapıştırın horozları diyorlar da biz arkadaşlar kapıştırmaya biraz karşıyız.
Zaten bunlar da kardeş biliyorsun değil mi?
Aynen. Doğru, aynı kardeş onlar da. İkisi de ah Muratlı'dan mı almıştın?
Yumurta getirmiştim hani. Murat'tan almıştım yumurtasını.
Aynen aynen Murat'tan gelmişti arkadaşlar.
Bir 10 tane yumurta almıştım.
Ha, bir 10 tane aldık.
Tavuğun altına koymuştu değil mi?
Aa, Nazlı'nın altına.
Tavuğun altına koymuşlar Yarı yarı karıştı ne çıktıysa.
Nazlı'dan, aynen Nazlı'nın altından çıktı. <laughs> Aynen doğru. Neyse arkadaşlar videomuz kısa oldu. Şarjım da bitiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Mehmet'in kanalını da kenara bir yere koydum. Benim kanalda burada. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.